Son 1,5 yıl hiçbirimiz için pek de iç açıcı geçmedi. Pandemi süreci hepimizi yordu ama o günler geride kaldı. Atlatıyoruz. Daha da güçleneceğiz. Bunlar iyi dileklerimiz. Yasaklardan, evde zorunlu kalmaktan korktuğumuz bir dönemdi. Moda konusunu, kıyafet alışverişini biraz rafa kaldırmış olabiliriz. Alışveriş yaparken tedirgindik. Çünkü belirsizlik vardı. Neyse ki geçti. Tabii yine alışveriş yaparken tedirginliğimiz biraz olsun devam ediyor olabilir. Ancak merak etmeyin. Modacılar da bu kaygılarımızın farkında. Hatta aynı korkuları onlar da yaşıyor. Bizi anlıyorlar ve yeni sürece hazırlıklılar. O yüzden de bu duruma uygun, daha geniş yelpazede, sonsuza kadar giymek isteyeceğiniz, modası kolay kolay geçmeyecek trendler bu sezon öne çıkıyor. Neymiş bunlar bakalım. 1. Desen konusunda ekose desen bu sezon ön plana çıkıyor. Ekose deseni üzerinize taşımak istiyorsanız kombinlemenin en kolay yolu, ki bence çok da şık duruyor, gömlek gibi üst parçalarda kullanmak. Takım elbiselerde ise her daim havalı bir görünüm kazandıran çizgili modeller bu sezonun modası. 2. Renklerde özellikle monokrom. Videolara biraz ara vermiştik, tekrar etmekte fayda var. Neydi monokrom? Kısaca baştan ayağa tek renk giymek diyebiliriz. Bu sezon moda. Giyeceğiniz parçaları da bu şekilde kombinlemek kolaylaşıyor. Sezonun öne çıkan renkleri kum rengi, haki, gri gibi safari renkleri. Artık dikkat edersiniz. Gelelim trend parçalara, modellere. 3. Geçtiğimiz sezonlarda da ön plana çıkan ve neredeyse modası hiç geçmeyen bomber ceketler ve trench coatlar bu sezonda moda. Müjdemi isterim. Gardırobunuzda varsa ne mutlu size. Gönül rahatlığıyla giyebilirsiniz. Yoksa da mutlaka alın derim. Çünkü her sezon kurtarıcımız olacağı kesin. Hem modası geçmiyor hem de oldukça şık duruyor. 4. Modası asla geçmeyen bir şey daha var ki o da Chelsea botlar. Evet, bu sezonda trend. Klasik bir takımın altına da rahatlıkla giyebileceğiniz Chelsea botlarınızı günlük casual kombinlerinizin tamamlayıcısı olarak da tercih edebilirsiniz. Her kombine uyum sağlayan bu botların moda olmasına şaşırmıyoruz. 5. Bu sezon slim fit pantolonlar geride kalıyor. Ve hatta dar kesimler bile azalıyor. Onların yerine 1980'lerin ve 90'ların rahat kesim regular pantolonlarına dönüş yapıyoruz. Bu kesimleri giymeye başlayınca ne kadar sevdiğinize şaşırabilirsiniz. Sadece stil açısından da değil, konfor açısından da. 6. Yine geçmişten gelen bir diğer moda da polo yaka trikolar. 1900'lü yılların başında sporcular için üretilip zamanla her erkeğin dolabına girmeyi başaran polo yaka trikolar bu sezonun trendlerinden. Polo yakaların şık ve asil bir duruş olduğunu kabul edelim ve bence hepimiz kendimize edinelim. 7. Outdoor parçalar da bu sezonun öne çıkanlarından. Adeta her an ekstrem bir spor yapacakmış gibi giyinebilirsiniz. Outdoor parkalar, soft shell ceketler, su geçirmez, su tutmaz, rüzgar geçirmez tüm ceketler, pantolonlar trend. Bence bu tarz kıyafetler sayesinde enerjik de gözükebiliriz. Ne dersiniz? 8. Suni koyun yünlü polarlar birkaç sezondur gözümüze çarpıyordu zaten. Bu sezon güncellenerek karşımıza çıkıyor. Suni yünlü polarlar parça kumaşlarla zenginleştirildi. Soğuk havalarda görünümünüze başka bir dokunsal boyut eklemek için diğer dokulu kumaş parçalarla kombinleyebilirsiniz. 9.
Pandemiden tam anlamıyla halen kurtulamadığımız için ufak da olsa kaygılarımız devam ediyor. Birçoğumuz bu süreçte tamamen evden çalışmaya başladı. Uzaktan eğitimin hakkını verdi. Ve bundan 10 ay sonra nerede olacağımızı halen kesin olarak bilemiyoruz. İşte bu yüzden evde giydiğimiz kıyafetler de halen önemini koruyor. Eşofman konforunda ancak patronunuzla ya da hocanızla yapmanız gereken bir Zoom görüşmesinde yadırganmanıza neden olmayacak türde giysilere ihtiyacımız devam ediyor. Haliyle bu sezonda vücudumuzu yumuşacık saran sweatshirtler, eşofman ve joggerlar önemini koruyor. 10. Aksesuar olarak bu sezon boyna asılan askılı telefon kılıfları, çapraz askılı mini çantalar kullanarak eller serbest şekilde dolaşıyoruz bilginize. Bu sezon daha çok konforun ön planda tutulduğu bir sezon diyebiliriz. Bence hepimiz bu konforu hak ettik. Sezonun trendlerinden ya da ihtiyacınız her ne varsa diyelim size güzel bir indirim haberim var. Hatemoğlu.com sitesinde geçerli tüm indirimlere ek %20 indirim kodunu açıklamaya bırakıyorum. Unutmayın, kod ilk 10 kişi için geçerli. Şıklığınız ve mutluluğunuz daim olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.